Evlilik insanın ikisinden bir olur. İki kişi bir olursa evlilik devam eder. Yani ben bana azarlansam, bu bana karşı gelirse evlilik sürmez. Evlilik iki tarafın iyilikli olur. Devamlı bana karşı gelse, çekişse benden yahut da ben buna şişsem şey oluyor. Ne oluyor o zaman? Geçimsizlik oluyor. O zaman geçinmiyor. Şimdi görüyorum, severek evleniyorlar. Ondan sonra da geçimsizlik diyorlar, ayrılıyorlar. Allah'ım bizim istediğimiz hayırlı ölümler.
Allah'ın emri geldik. Mesut Usta iyi de geçinip gidiyor. 65 sene oldu bilmem buraya geleli.
<laughs> 69 sene.
Değil mi? 60 kaç sene oldu buna geleli ben.